Elif Umay, bugün tarih kaç?
İkinci.
Hoppa hoppa. Elif Umay düştü. Dakika bir gol bir. Tut bakalım elimi.
Benim acımadı ama kolum döndüğü için fena acıttı.
Hoppa dik. E ben sana düşebilirsin dedim.
Ama merak etme.
Hadi bakalım devam et. Salıncağa niye gidiyorsun ki? Kaymaya geldim buraya.
Şey yaptım.
Ama Elif Umay,
Merak etme.
bir yerin acımadı değil mi?
Hayır. Sadece kolum döndü acıdı orada.
İki eline tutsana. Ben sana dedim ki kızım, istiyorsan parka gidelim. Ayakkabılarını giy, oynarsın. Sen patenlere giyeceğim, baba paten süreceğim dedin. Ve şu anda sallanıyorsun.
<laughs> Ne güzel işte sallanmak paten.
Hadi sallan o zaman göreyim.
Sallanıyor.
Patenle nasıl sallanılır? Hadi ileri geri yap. Aynı. Heh öyle. Heh, hadi. Aferin sana. Konuşabilirsin değil mi?
Ee,
Parkta bak bizden başka hiç kimse yok. Patenlerle park keyfimiz. Kendimizi sakatlamadan. Ne kadar acaba? <laughs> Pateni bunun için mi giydik?
evet.
Nasıl evet?
<laughs>
Hoppa. Dikkat etmelisin. Ellerini bırakmamalısın.
Baba, ne kadar hızlı yaptım değil mi?
Galiba hızlısın.
Evet.
Demek ki neymiş? Kendin sallanabiliyormuşsun.
Evet.
Hava sanki biraz soğuk ama.
Hayır.
Değil mi?
Hayır. Benim şöyle çok sıcak tuttuğu için bana hiç soğuk gelmiyor. Senin montun demek ki hiç kaliteli değil.
Kürkün kaliteli değil mi?
Evet, o yüzden sana hala soğuk geliyor.
<laughs>
Benimki hala kaliteli.
Kaliteli montum var diyorsun.
Evet. Kaliteli kürküm var.
Kalite, kalite.
Evet. Kaliteli seninki. Anneminki de.
Paraları sen yiyorsun. O yüzden bizimki kalitesiz olmasın.
Evet. Hayır.
Ne demek hayır?
Bunu kim aldı?
Onu, onu kim aldı sana?
Ben bilmem. Bilmiyorum. Dede.
Deden aldı.
Hadi.
Tacını da çok.
İnmeyi düşünmüyor musun?
Hayır.
Yani soranlara paten kaymaya mı geldik diyeceksin.
Evet.
Ama salıncakta sallanıyorsun. Hem de tebu pembe patenlerinde.
Evet.
Yere sürt bakayım, ışık çıkacak mı? Işıklarını görelim. E, sürt dedim, yan tut demedim. Çıkıyor tabii ki. Hızlanabilirsin.